Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz Salim?
Tekel, çiftel, elsiz.
Evet arkadaşlar, bayağıdır çekmiyorduk bu videoyu.
Elim yok. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi hemen iddiamı koyuyorum. Ben alacağım.
Ben ödülü duyduktan sonra iddiamı koyarım.
Ben söylüyorum arkadaşlar.
Ödülü söyleyeyim mi?
Güzel bir şey olsun lütfen.
Güzel bir şey olsun lütfen.
Ödülü söyleyeyim mi?
Evet.
Bak sana bakıyorum, bak kalp yapıyorum.
Koy. Söyle.
Ödül 3000.
Oo.
Güzel, güzel, güzel.
Of, hem yemek yiyoruz hem para kazanıyoruz.
Babacığım parayı da getir.
Bayram geldiği için biraz yükselttim.
Parayı da getir. Ben şimdi parayı böyle sıcak sıcak görmezsem olmaz.
Biz sayabilir miyiz?
2, 4, 6, 8, 10, 12,
10, 12.
14, 16, 18, 20.
14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30.
Ben size bir şey hatırlatmak istiyorum izninizle.
Para burada kardeşim.
İzninizle bir şey hatırlatabilir miyim?
Şuraya. Evet.
Hatta şöyle olsun, bak şöyle. Para.
Evet.
Elleme para, elleme.
Sizin hepinize bir şey hatırlatacağım.
Buyur.
Bundan önce bir video daha çekmiştik, yemek videosu, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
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 Orada şey demiştim, dövme yaptırabilir miyim?
Evet.
Siz de dalga geçmiştiniz.
Arkadaşlar ben de bir şey demek istiyorum.
<laughs>
İsmini yani şu doğum tarihinin altındaki dövme geri dönüşüm kutusu amblemine benziyor.
He çok komik he. Tamam sen yarışmada cevabını ver,
Evet.
Baba yanına koyar mısın?
tamam mı?
Videoya geçiyoruz. Uzatmayın. İlk tur başlıyor.
Hadi bakalım.
Evet, kurayı çekin bakalım.
Ya sen yap, bak öyle çekilir mi ha?
Çek hepsi. Kağıtların hepsi simetri, hiçbiri anlaşılmaz.
İlk yiyen puan alıyor değil mi?
Kameraya gösterin.
Ya el.
Oo, iki el.
Tek el.
Kuralı da söylüyorum.
Tamam bu kolum dövmeli zaten tek
Kuralları
Şimdi iki
el.
biliyorum.
el çıktı. İki elinle birlikte tutup yiyeceksin.
Aynen.
Bir
Evet.
Aynen.
bırakırsan eleniyor.
Arkadaşlar bu arada da hani diyorsunuz ya Ali abi videolarda hiç görmüyoruz. Zalim açıklama koyuyor. Bu oyunu ben oynamıştım. 2 milyon izlenmişti.
3 milyon.
3 milyon izlenmiş.
Baba 3 milyon izlenmedi. 950 bin izlendi.
Hayır izlendi.
Bizim şey, hayır bizim çektiklerimiz 2 milyon.
Hayır izlendi.
Bilmiyorum. Açıklamaya koy. Birinin emri 3 milyon izlenmiş. İzleyin arkadaşlar. Orada ben oynadım.
Hadi Selma sen de bir elini içine sok böyle böyle yarışalım.
Tamam bu kolum dövmeli, ben de bunu kullanmam sol.
Hadi. Koy, ürünleri getiriyorum. Evet, karpuzlar geldi.
Bana çekirdeksiz gelmiş.
Dur dur dur.
Dur.
De sadece dikleştireceğim.
Bir şey söylüyorum.
Şöyle.
Hadi iki elini sürsene.
Şöyle söylüyorum. Şöyle söylüyorum. İki kişi bitirdiği anda üçüncü kişi eğleniyor.
30 saniye.
Abo.
30 saniye. Ne alakası var 30 saniye? Amaç yemek yani. 3, 2, 1.
Güzel. Abo.
Lan yiyor yiyor.
Meral elendin.
Aa.
Elendin. Kuzey yemese bile puanı Kuzey ile Salim alıyor. Tek elini kullandı.
Evet.
Kuzey şanslısı.
Ama
Ama Kuzey helal olsun, baksana. Yedi.
helal olsun da adaletliyim. Ben de böyle yaptım. Ben fark ettim.
Ben mal mıyım? Ben fark etmiyorum yani.
Aa.
Tamam, annen kaybettiği için son iki kişi puan alıyor.
<laughs> Bir de kendi bizi uyarıyor diyor.
Aa, şöyle söylüyorum. 3000 liraya en çok puan alan ulaşıyor.
Elinizi çek.
1-1. Puan silinme de yok.
Yok mu bansın?
Yok. O
Tamam.
Peçete alabilir miyim?
zaman ikinci tur.
İki elle mi vereyim?
Hı hı.
Evet, puanlar 1 Kuzey, 1 Salim, Meral 0.
Bir şey değil mi?
En kolay turda ben nasıl elendim?
Öbür elimi korkuyorum. Korkuyorum kullanma öbür elimi.
Çek bakalım. Gelecek ürün var ya, çok değişik bir ürün.
Ya bir kere daha elsiz gelmesin ne olur.
Açması bile zor.
Yine
Tek el yine.
İki el, oh be!
Evet.
Oh, oh be!
Arkadaşlar ne yapmıştı annem? Ben kazanacağım. Göreceğiz.
Ben iddiamı ortaya koyuyorum, ben kazanacağım.
Yine sol elimle.
Evet, önünüzdeki jöleleri açıp yiyeceksiniz.
Neli bu? Değiştirelim mi?
Açmayı da yapacaksın.
Bir şey diyeceğim. Abim elini destek olarak kullanamaz, şöyle açmak zorunda.
Tekel kullanacaksın.
Evet.
Tekel.
Hadi.
3, 2, 1.
Lan açamadım.
Lan.
Dışı açılmadı.
Dışı açılıyor.
Dışı aç.
İçi açılmıyor.
Elimle.
İzliyorum, izliyorum.
Dişimle açabilir miyim?
Meral ne yapıyorsun?
Dişimle, dişiyle açtı.
Dişimle açmadım.
Dişiyle açtı.
Açamaz dişiyle.
Açabilir miyim ben?
Hayır.
Tekelle.
Dişimle. Şöyle.
Tekel dişini açabilirsin. Annen açıyor dişiyle, görmüyor musun?
Açtım.
Poçi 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 seni al.
Açtım. Açtım. Vallahi açtım.
Ben Salim açtı.
No.
Sen böyle bir zor bir şey getirdin.
Açtım.
Ya sinir oldum.
Oh.
Paketi patlattım.
Baba iki elini kullanıyorum bak. Çok şekerli ya.
Hadi bakalım.
Açtım.
Hı?
Baba.
Ay.
Uy.
Bu ne be?
Ay, saçı girdi içeri.
Çok kötü.
Oh. Olur.
Ay.
Domuz domuz.
İğrenç.
Açılmıyor ya. Azıcık açtım da.
Baba.
Yedin mi?
İki elini alacağım.
Ah.
Ay.
<laughs>
Ay.
Sinir oldum.
Ay.
Saçına değdi. Yapma.
Saçın yemyeşil.
Açamam.
Ne?
<laughs>
Aa evet yapıştı olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Ali?
Evet.
Biraz daha.
Kuzey elendin. Elendin.
Neden?
Tek elinle aldın. Tek elinle kaldırdın. Koy, koy, koy.
Aldım mı ben? Aldım mı ben?
Yakaladım. Alamazsın, daha ikiniz yarışıyorsunuz şu an.
<laughs>
Ya bu ne ya?
Yenilmiyor ya.
Evet, evet, evet. Dur, dur, dur. Haksızlık olmasın. Aldım puan. Tek eliyle aldı. Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Tek eliyle oradan kaldı.
Ya yenilmiyor ki bu ya.
Ya.
Bırak, tamam.
Elim her yerim battı.
Benim de ya. Anne saçın yemyeşil.
Elendin Kuzeyciğim. Aldın değil mi Kuzey?
Yapma, yalan söyleme.
Doğru. Tek elinle aldın.
Şöyle yaptım. Aldım, eli iki elimle tuttum.
Tamam. İki elinle tutacaksın. Doğru.
Ben bir ne kadar açtığıma bakabilir miyim? O kadar çabama.
Tamam, puanları söylüyorum.
Jelatinini açmış.
Salim 2, Meral 1, Kuzey 1. Devam.
Allah bana.
Evet, şimdi 3. turdayız. 3. turda şöyle bir açıklama yapmam gerekiyor. Aldığım ürün çok büyük. Küçüğünü bulamadım. Yarısında yani küçük bir yiyecek kadar yediğinizde kabul ediyorum.
Kaç kaşık?
6 kaşık.
Kaç kaşık?
6 kaşık, 5 kaşık aldım mı kazanıyoruz.
Ama 5 tam kaşık yani.
Evet.
Evet hadi. Açın bakalım. Şşt, ben nasıl vereceğim?
Lütfen.
Elsiz olmasın.
Hadi ne olur.
Tek el yine ya.
İki el. <laughs> İki el.
Evet.
<laughs> Yine tek el ya.
Geliyor ürün.
Ama iki elde bu sefer dikkatli olmam lazım.
De bir şey diyeyim mi? Tek el en iyisi. Bu elinizi arkaya koyun, rahatınıza bakın.
Evet, meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt.
5 kaşık alan kazanır.
Bakın tekte. İki elle daha zor biliyor musun?
Evet.
Meral sürekli seni takip ediyorum şu an.
Baba. Ama ben solağım.
Bana ne? Ben de salam.
1
Bak böyle bırakabiliyorum değil mi? Şöyle. Tek
2
Hayır hayır.
elimle tutup tek elimle.
Değecek, iki elin de değecek. Kaldırıp yiyecek.
2 3
4
4.
5 Salim.
4 5.
Evet Kuzeyciğim.
Ama o da yemiş.
Tamam dur.
Oha!
Hı?
Verin bana paketleri.
Sabahtan beri yiyorum ben.
Tamam, paketleri verin. Paketleri verin. Ver.
Tek elle mi veriyoruz?
Ver.
Hayır ya, direkt verin.
Ver. Hayır hayır. Şuradan hassas tartıyı ver. Kiminki annenin.
Ama ben ilk yedim.
Seni katmıyorum, onları katıyorum.
Ben
Tut şu kaşığı.
hassas start.
Aşağıda şurada.
O altta.
Yapma ya.
Ama Kuzey sonradan yedi.
Hayır, ben ilk açtığımda yedim.
Sonradan yeme değil. Kuzey ağzına dikti.
Anne var ya, kaybedersen ağlar.
Ağlarım. Çalışıyordur inşallah.
Çalışıyor.
Gramajına getir.
Error verdi.
Error verdi.
Şimdi ben hakkaniyetli arkadaşlar yok.
Kameraya göster.
Paketlerini de yırt.
Şu Kuzey.
Hayır o benim.
Hayır bu.
Yarım açılan benim. Tam açılan.
Hayır, yarım açılan benim.
Yarım aç.
Yarım açılan Kuzey'in.
Kuzey'in ağzıyla açtı ya, nasıl açsın?
Kararını.
Kilolu tartıya koyun.
Lan kilo tartar mı onu?
Evet.
Hayır, kendi kilosuyla ilk öne
Hayır.
Hiç üşenmeden.
çıkaracak.
Yok koyamam, ben anlarım.
Baba koy koy, sen de tartıl,
Evet baba, ilk
Hayır ben anlarım.
senin kilonu ekle.
önce kendini tartılacaksın.
Ben anlarım, bana güvenin.
Benimki daha az ben. Benimki daha fazla. Yani daha az.
Meral bak şöyle bak.
Ali o benim değil.
Bak şöyle mi?
O paket benim değil. Şu
Hayır hayır.
Benim.
paket benim.
O Kuzey.
Anne.
Kayıtlarda da siz göreceksiniz arkadaşlar.
Anne ben onu nasıl açayım?
Bak be. Boş yapma. Kırmızı kart verin. Kuzey daha çok yemiş.
Kuzey'inki daha az.
Ver, ver bana, bana ver, ver bana.
Dur dur, ben biliyorum, anneminki çilekliydi. Annem bu senin, evet.
Benim çilekli.
Evet çilekli, ben onu.
Kazanan annen.
Kazanan benim.
Bir bakabilir miyiz?
Tamam, kazanan annen.
Hayır, çilekli böğürtlenli ikisi de zaten. Hem çilek hem
Hayır.
Yok,
Hayır bizimki
böğürtlen.
çilekli doğru.
çilekli.
Annene çilekliği verdi.
Bana çilekli.
Ben çilekliyi verdim anneme.
Aynen.
Kendim oradan.
Çilek annene çilekliği verdi.
Sesim de çıkmıyor.
Evet.
Ben hepsini Nasıl açacağım?
Gösterir misin?
Hepsini nasıl açacağım?
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Şu benim de.
Kuzeyciğim bak bir dinliyor musun beni?
Bu Kuzey'in de.
Annene çilekliği verdi ben bunu yemiyorum diye.
Aynen.
Siz ikiniz karışık yediniz.
Babam açtı öbür gerisinde.
Ve ben böyle açtıydım.
Tamam 2 puan aldın. 3 puan, 1 puan.
Bak tebrik eder misin? Ben hakkaniyetim.
Ne sıkıştı ortam ya.
Ya gördünüz değil mi? Hakkımı yiyeceklerdi.
Ama haksızlık yok yani, o daha hafifti. O zaman 4. tur. Evet geldik 4. tura.
Dur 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 bakıyor.
Bir sakin.
Bak ben
Tamam ben bir şey demek istiyorum.
Sakin.
karıştırabilir miyim?
Sakin.
Bir kere bile arkadaşlar tek el çıkmadı. İnşallah bu sefer sesim duyulur.
Salim 3, annen 2, Kuzey 1.
Sizin ikinize de...
Ne yapıyorsun?
Sıradaki ürünü söylüyorum.
Seçiyorum.
Cips.
Oy. Kesin.
Patates.
Elsiz.
Heh.
<laughs>
<laughs>
Tek el.
Ama yenilebilecek bir şey.
Hayır, çift el. Ben bittim.
Eğer var ya bir elini Ali gözün lütfen bunda
Yenilmez bu arada.
Böyle yiyeceğim değil mi?
olsun.
Evet. Ellerinizi çekin. Başla.
Baba sadece beni niye izliyorsun?
Seninki anlaşılmıyor çok. Meral elendi.
Yutacak yutacak.
Tamam yut.
Yuttum.
Ha, olmaz Meral. İşte tabaktan mı yiyorsun? Yalasın mı çocuk orayı? Evet Kuzey kazandı.
Hadi bakayım.
Bir şey diyeyim mi?
Elsiz elsiz.
Bak şöyle oldu. Ben Galatasaray'ım, bunlar Fener'le Beşiktaş birbirlerini düşürüyorlar sürekli.
<laughs> Çok komik.
Ama öyle bak, ben puan alıyorum hep, bunlar birbirlerini yeniyorlar.
4 2 2.
2.
İki
<laughs>
3.
miyim ben? Ben bir değil miyim?
Hayır 2. Sen bir, Kuzey 1'di. Sen 2.
Aynen.
Meral 5 4. eli oynuyoruz.
Tamam, ben ne yedim?
3 eli bu kazandı.
4 ele.
4 eli. Sen de puan aldın. 2, sen 2'de kaldın. 2'de o. 3 olacak. Daha önce Salim 3'tü zaten.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ikisinin toplamı bana eşit ediyor ancak.
Nasıl yedim ya?
Bundan sonra ilk Kuzey çekecek.
Niye Kuzey çekiyor?
Ayarlıyor gibi geldi.
Daha yeni de Kuzey
Tamam.
Hayır, ilk Kuzey
çekti.
Tamam.
çekti.
Aynen.
5. tur.
Ben çekeyim.
5. tur. Evet çekin bakalım.
Hep en son ben çekiyorum.
Paçi, paçi, paçi sene.
Teke.
Elsiz yedim.
İki el.
Tekrar yapabilir miyiz yani?
Hayır, iki el, iki el.
Hayır. Elsiz.
Aa.
Geliyor ürünler. Evet. İçecek. Puanlar 4, 3, 2. 2, 2 pardon 4.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum. Ben bunu elsiz nasıl içeceğim?
Şimdi sana onu denemek için deneme yaptıracağım.
İçeceğim. Deneme yapılmaz.
Yapılır. Al.
Yapılmaz.
Çocuk o yapılır.
Yapılmaz.
Bir şey diyeceğim ben nasıl?
Kural bu.
İzin veriyor musunuz?
Hayır.
Bir şey diyeceğim şöyle mi içeceğim?
<laughs>
Evet.
Evet.
Böyle miyim?
Öyle yapacağım.
Evet.
Lup koyacağım.
Deneyeyim mi? Bir kere deneyeyim.
Tamam denesin hadi
Aa, deneme yok.
Tamam
İyi, hadi
ya.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim.
dene.
dene, dene hadi dene içme. Tamam. Kaldıracaksın işte ağzını ya.
Tamam tamam.
Ha, tamam.
Dökülüyordu.
Seri şekilde.
<laughs>
3, 2, 1 başla.
En sona Kuzey.
Hayır ama bak yukarıda ilk ben bitirdim, ağzından atamadım ben.
Hayır Kuzey. Hayır, hayır.
Bir bakabilir miyim?
Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Tam içerken tükürdüm yanlışlıkla, yüzüme fışkırdı.
Başla. Dur izleyeceğim.
Bak yok.
Evet Salim şampiyonluğa yakındın ama montajda da izlersin. Kuzey havada.
Yeah! Son iki.
Arkadaşlar bak saçma sapan yorumlar yapmayın. Yok Ali abi kayırıyor. Havada bitiriyor bak. Yanlarında izledim şimdi. Havaya dikkat edin.
Bakın.
Koyduğu yere değil. Bak o havada tam bitirirken Salim de hatta ne diyor?
Tam dişlerin.
Ağzımdan tükürdüm.
Aa.
Böyle kalıyor.
3, 2,
3. Ben bu arada...
3, 3, 4.
3, 4.
Yaklaşıyoruz Salim Yanık.
Benim Fener'de Beşiktaş gel gel
O zaman çok
Bekle.
Fener.
güzel bir ürün getiriyorum.
Hadi gelsin.
Evet yeni tura geldik arkadaşlar. 4, 3, 3.
İlk ben çekiyorum.
Çok yakın. Çok.
Ya bakıyorlar ya.
Garip garip hareketler yapma hadi.
Bakıyorlar ya.
Annem.
Hayır. İki sonunda ya Rabbim.
Hayır.
Sonunda. Yes, elsiz. Ne oldu?
Parayı koy oraya.
Hocam bana başta dedi ki bak ilk ben çekeyim dedi, yine sana elsiz
Elsiz.
Tekel.
çıkacak dedi. Allah işte.
Dedim.
Bana hiç elsiz çıkmadı. Çok heyecanlıyım.
Elsiz. Ben nasıl?
Öyle olacaksınız.
O zaman gelsin ürünler.
Gelsin.
Yasın.
Evet söylüyorum. 4, 3, 3. Meral şansın gidiyor yavaş yavaş. Başla.
Elsiz mi yiyeceğim? Açamıyorum.
Kuzey hadi bak.
Yere bırakırken nasıl bırakacağım? Tek elimle bırakabilirim değil mi yere?
Hayır.
Hayır hayır iki eline bırakacaksın. Ha öyle aferin.
Kabuğunu da yiyorum ya.
Kabuğu yararlıdır ya. Kuzey bitirdi. Salim de bitirdi. Meral'cim geçmiş olsun.
Ama nasıl yedim bak hele.
Bitti.
<laughs> Şunu kabuğunu da yedim daha.
Kuzey ağzındaki bitecek, tutma ağzını numaradan.
Annen zaten bıraktı yanına.
Aynen ben bıraktım, yiyemedim.
Evet arkadaşlar. Süper oldu şu an.
Kaç? Final turu mu şu an?
Yüz maskesi.
5. Söylemeyeceğim final turum diye.
3.
5, 3, 4. Ya Kuzey ya sen. Hadi bakalım.
Annemin şansı yok yani.
Annenin şansı bitti.
Yok.
Final mi?
Final değil. Bekle. Belki beraber olacak.
Abo.
O zaman da bir ürün gelecek.
Evet.
Aa bak sen bunu alabilirsen. Ama olmaz.
Olmuyor yine.
Salim'e vermezsen. Bak.
Evet oluyor.
Salim'e vermezsen oluyor.
Elsiz çıkar şansıma var ya. Arkadaşlar bakıyor.
Ne yaptı söyleyeyim mi arkadaşlar?
Bakmıyorum, al.
Bakıyor.
Kapalı olan şey açıp içine
Hayır.
Bir şey söylüyorum.
bakıp ortaya koydu.
Bir şey söylüyorum. Heyecan yaratmak için koy. Bu el ikiniz bir olmanız lazım. Salim kazanırsa şampiyon.
Ben biri olmuyor.
Bakabilirsin, açma.
Bu da bana kağıtta şey yapıyor.
Çekiyoruz mu?
Hadi.
Hadi elsiz çıkmasın.
Eğer eşit olursanız uzatmaya gider.
Yapma elsiz.
Tek el.
İki el.
Ya Rabbim şükür.
Hadi bakalım. Dondurma geliyor.
Sonunda. Yes.
Ali elimizle mi yiyeceğiz?
Evet. 1, 2, 3.
Kuzey yesene, adam attı ağzına Kuzey.
Yiyemez ki onu.
Ağzım yanıyor.
İyi Bak.
Ay, dişlerim acıyor.
Yutarsa bitti. Sizi kekliyor sizi. Yutarsa bitti. Evet, şampiyon Salim gibi.
Aa!
Kazanan Salim.
Onu nasıl yaptı?
Ay, dişlerim dondu.
Ben sana ne dedim? Ağzına at dedim değil mi?
Dişlerim sızlıyor.
Ya.
Dişlerim benim için.
Komaya girdim.
Çiğnedim.
Bonustaki 3000 lirayı alabilirsin.
Allah.
Bir bez alabilir miyim? Bez bez.
Ben...
Alamazsın şimdi, bekle.
Ellerim böyle mi?
Öyle kapanış yapma.
Yapsana bir daha şöyle. Ben kazanacağım.
Evet, Salim kazandı arkadaşlar.
Yapsana bir.
Ben kaybedeceğim.
He, böyle yapın.
<laughs>
2, 4, 6,
Arkadaşlar.
Ya ben niye dondurmayı yemedim?
8, 10, 12, 14, 16, 8, 20,
<laughs> Dişlerim dondu.
Benim de.
20, 24.
Attım ağzıma. Babam niye at ağzına?
<laughs>
Attım ağzıma.
Bonus da alabilir miyim? Çünkü her turu kazandım ben.
Üst dişim. Ay böyle oluyor.
Hayır, bir tur
Bonus falan bir
Hayır.
kaybettin.
kaybettim.
He doğru.
Bak, açıklamaya benim oynadığım videoyu koy.
Kazanan mı sandım ben gibi?
Unutma arkadaşlar, izleyin.
Baba sen de oynasana bizle bununla.
Oynarız be.
Ali bir gün geldi
Hep beraber oynayalım.
Evet baba
Ben geçen ne dedim?
böyle.
bekleriz.
50 bin like gelsin oynayacağım dedim, gelmedi.
Ben şey videosu istiyorum. Ailecek Vampir Köylü oynuyor.
Evet.
Tamam.
Ali vampir olur hep.
Ailecek Vampir Köylü oynuyor.
50 bin like gelirse oynarım bir hafta.
Oynayacak mı?
Arkadaşlar ailecek Vampir Köylü oynuyor.
Vallahi mı?
Like at.
Tamam.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Kavga çıkıyormuş lan sen.
Channel, but after that I'm come back and finish them.
Kazanan kanalı kapatır. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın. Alın bu da paranız.
Sizleri seviyoruz.
Kapanış yaptığınız için.